Merhaba, bugün Ecem ile akan trafikteki üçüncü dersimizi yapacağız. Ecem ile direksiyon eğitimlerine öncelikle simülatör eğitimiyle başladık. Sonrasında eğitim pistindeki eğitimleri tamamladık. Şimdi de akan trafikte üçüncü dersimizi yapacağız. Ecem'cim, aracı kullanmaya başlamak için neler yapmamız gerekiyor?
Önce koltuk ayarımızı yapıyoruz. Daha sonra emniyet kemerimizi takıyoruz. Daha sonra debriyaja basıp arabamızı boşa alıyoruz. Daha sonra arabamızın koltuğunu çevirip arabamızı çalışır duruma getiriyoruz.
Evet.
Daha sonra aynalarımızı kontrol ediyoruz. Sinyalimizi de verdik.
Hı hı.
Şimdi aracımızı bire alıyoruz.
Evet.
Vitesimizi indirip çıkışa hazırlanıyoruz.
Hızımız seksene geldiğinde devrim yükseldiği için aracın vitesimizi dördüncü vitese alıyoruz. Evet Ecem, alabilirsin. Çok güzel. Eğimli yol kalkışı yapmak için burada yavaşlıyoruz. Hafif fren yaparak aracımızı durduruyoruz. Çok güzel. Şimdi kalkış hazırlıklarımızı yapıyoruz.
Kalkış için tekrar bire alıyorum.
Birinci vitesi alıyoruz.
Sinyalimi sola veriyorum.
Çok güzel. Eğimli yolda aracı hareket ettirmek için
Daha sonra evet debriyajdan ayağımı biraz çekiyorum.
evet, kavramayı hissediyoruz.
Kavramayı hissedince de freni bırakıp gaza basıyorum.
Freni bırakıyoruz.
Bastım.
Çok güzel. Düzeltebilirsin direksiyonunu. Çok güzel. Hızlanabilirsin artık. Öncelikle aracın devrini bulması gerekiyor, yükselmesi gerekiyor. Sonra üçüncü vitese geçeceğiz. Şimdi üçüncü vitese alabilirsin. Çok güzel. Hızımız kırka gelmeden, aracın devri yükselmeden kesinlikle vites değişimi yapmayacağız. Yani devirsiz araç kullanmayacağız.
Şimdi L park alanına yaklaştık. Öncelikle sağ sinyalimizi veriyoruz. Hızımızı azaltmaya başlıyoruz. Debriyaj pedalına basalım. Fren yapmaya başlayalım. Fren yapalım. Biraz sağa doğru. Bırak freni biraz. Hafif sol yapalım. İstersen durdurabilirsin bir aracı. Çok güzel. Şimdi parkı tamamladık. Çıkışta neler yapıyoruz?
Sinyalimizi verip vitesi birinci vitese alıyoruz.
Tamam. Burası yine eğimli yol olduğu için.
Önce kavramayı hissedip.
Evet. Gaz pedalına basabilirsin biraz. Sağa çevirelim. Çevir sağa doğru. Biraz gaz pedalına bas. Sola doğru geniş kavisle dönüş yapalım yine. Gaz pedalına dokunabilirsin. Dokun. Sağa doğru. Sol sinyalini unutma şimdi. Şimdi en sol şeride hızlanarak bas gaz bas bas sola doğru. Hadi ikinci vitese al. Hadi. Yaklaş biraz daha. Bas artık debriyaj pedalına. Sakince. Hafif fren. Sola doğru. Çevir biraz. Çevir. Dur şimdi. Evet, hazırlıklarımızı yapalım tekrar. Kalkış için kalkış vitesimiz birinci vitese alıyoruz. Burası eğimli yol olduğu için yine kavramayı hissediyoruz. Bekliyoruz. Gaz pedalına bas biraz. Evet, düzeltiyoruz. Sol sinyalimizi veriyoruz. İkinci vitesi alalım. Yolu kontrol etmeden çıkış yapmayalım. Bankette devam edelim. Olarak çıkış yapabilirsin. Artık sinyali kapatabiliriz.
Şimdi yirmi beş metre geri gitme ve e, paralel park alanına geçiş, giriş yapacağız. İkinci vitesi alabilirsin. Yavaş yavaş kaldır debriyajı. Sağda tali yolu kontrol etmeyi unutmayalım. Artık sinyali kapatabilirsin. yirmi beş metre geri manevra yapabilmek için dur yazan tabelanın hizasına duracağız. Düz yirmi beş metre geri geri geri, geri gideceğiz. Burada durabilirsin Ecem. Şimdi geri gitmek için vitesimizi geri vitese alalım. Sinyali kapatabiliriz. Dur. Şimdi kalkış yapacağız tekrar.
Sola sinyal verip vitesimizi bir vitesine alıyorum.
Kalkış vitesimizi alıyoruz. Gazın sesini duyuyoruz kalkış için yine. Yavaş yavaş kaldırıyoruz debriyaj pedalını. Kaldırıyoruz. Bırakma debriyajı. Bas gaza biraz daha.
Gaza basalım.
Ve üçüncü vitesi alabilirsin. İleride kontrolsüz kavşaktan dönüş yapmak için öncelikle sol sinyalimizi veriyoruz. Sinyale dikkat et. Evet. Şimdi sol şeridin boşalmasını bekliyoruz sola geçiş yap. İlk ayrım, karşıdan gelen araçların dönebilmesi için ilk ayrımdan değil ikinci ayrımdan dönüş yapacağız. Hızımızı azaltıyoruz.
Hadi bakalım. Bas gaza şimdi. Kaldır yavaşça debriyajı. Gazı kesme. Kaldır debriyajı. Kaldır. Böyle tut. Acele etme. Düzeltelim direksiyonunu. Ve ikinci vitesi alalım. Bas gaza hafifçe. Hızımız yükseldi. Motorumuzun devri yükseldi. Evet. Uygun bir yerde aracımızı durdurabiliriz. Çok güzel.